Yani elli bin kişinin katili olan bir adamla masaya oturamayız. Ben o noktada çok duygusal davranıyorum. Benim gözüme, gözümün önüne mesela otobüs patladığında yüzü yanan Serap geliyor. Benim aklıma küçücük çocuklar geliyor. Benim aklıma elim ayağım titriyor. otuz üç tane taranmış şehit geliyor. Benim aklıma büyük şehirlerde patlayan bombalar geliyor. Benim aklıma Eren Bülbül geliyor.
İşte herkesin aklına kendi cephesinden bir, bir şey geliyor.
Benim aklıma yani dolayısıyla ben burada sürecin çok yanlış götürüldüğünü düşünüyorum. Sürece karşı değilim ama sürecin tamamen en baştan itibaren insanların hassas noktalarına basa basa en acı nokta, benim evladım şehit olmadı ama bugün bir annenin tutunduğu, hepimizin artık sloganı, beyninde slogan olan bir cümle var. Bir çocuğunu yirmi yaşında toprağa veren anne en son cümle olarak şunu söylüyor. Vatan sağ olsun diyor, buna güveniyor. Yani vatan devam ediyor en azından. Bu kadar acı yaşamışken gidip de hiçbir suçu yokmuş, bir yani Kürdü de öldürmemiş, Kürt çocuğunun da Kürt çocuğuna da cinsel istismarda bulunmamış, alıp dağa kaçırmamış, efendim orada iş yapmaya çalışan iş insanına bombalarla patlatmamış, havaya uçurmamış gibi davranan bir siyasi kimlik havasına sokulmaya çalışan bir katil görüyorum. Bence net olarak sürecin yanlışı bu.